Bu eğitimde birlikte A Z T tekniğini Runway'de nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Eğer isterseniz videonun sonuna kadar benimle kalın. Şimdi Runway'in ana sayfasına giriyoruz ve buradan Get Started'ı tıklıyoruz. Evet, Runway'in ana sayfasında eğer burada Go to Dashboard'u tıklarsam ve biraz aşağı kaydırırsam burada e, A S T ikiyi görebiliyoruz. A Z T ikiye tıklıyorum. Bu sayfada iki bölümümüz var. Yukarıdaki bu bölümde istediğiniz karakterin yüz mimiklerini yüklüyorsunuz. Bu telefonunuzla çektiğiniz kendi fotoğrafınız olabilir ya da bir fotoğraf makinesiyle çekilmiş bir fotoğraf olabilir. Ya da hatta Midjourney'den aldığınız bir fotoğraf da olabilir. Hiçbir farkı yok. Ve aşağıdaki bölümde Choose Your Character var. Burada bazı karakterler var. Ee, isterseniz buraya kendi karakterinizi de ekleyebilirsiniz ya da mevcut olan kendi presetlerinden birini kullanabilirsiniz. Bakın, bu performans bölümü için hazırladığım bir video. Üzerine tıklıyorum. Birlikte bir kez izleyelim. Bu eğitimde birlikte Act Two tekniğini Runway'de nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Eğer isterseniz videonun sonuna kadar benimle kalın. İşte bu şekilde oluyor. Bu video bu performans için, yani ağız ve dudak hareketlerinin bu videoya uygun şekilde yapılmasını sağlıyor. Drawing Performance bölümünde Record adında bir düğmemiz var. Eğer ona tıklarsam hemen webcam açılıyor ve videomu kaydedebiliyorum. Bu bir yöntem ve bir diğer yöntem de benim gibi önceden hazırlanmış bir videonuzun olması ve onu kullanmanız. Peki şimdi ben ne yapıyorum? Bu videoyu alıp performansla ilgili olan bu bölüme sürüklüyorum ve bekliyorum. Videoyu okuması, karakteri tanıması ve mimikleri algılaması biraz zaman alabilir. Bakın, videom burada şimdi geldi ve burada da gösteriyor ki videom doksan saniye ve yaklaşık elli kredi benden düşecek. Bu kısımda aşağıda bana gösteriyor. Buna dikkat etmelisiniz. Oluşturduğunuz videoya göre kredinizden kesinti yapılacak. Şimdi buradan aşağıdaki kısımdan kendi presetlerinden bir karakter seçebilirsiniz. Kendi presetleri biraz sınırlı, az sayıda. Bir dizi karakteri de kendiniz getirebilirsiniz. Şu anda mesela bir görsel aldım. Bu görseli Midjourney'den aldım ve istiyorum ki bu karakter konuşmaya başlasın. Bu kısımdan elimdeki görseli yüklüyorum ve ardından Generate, oluştur butonuna tıklıyorum. Ve hemen render alma sürecine giriyor. Aslında Midjourney'den aldığım görseli referans bir karakter olarak verdim ve istiyorum ki konuştuğum videom bu görselin üzerine gelsin. Bu karakterin üzerine gelsin. Evet, videomuz da hazır oldu. Hadi birlikte izleyelim. Bu eğitimde birlikte Runway De Act Two tekniğini nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Eğer isterseniz videonun sonuna kadar benimle kalın. Evet arkadaşlar, umarım bu eğitimden keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz kanala abone olursanız ve o zil simgesine de tıklarsanız çok mutlu olurum. Böylece sonraki eğitimler de size ulaşır. Bir sonraki eğitimde ve başka bir videoda görüşmek üzere. Sizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.